Sevgili Koç, bugün maddi konular üzerine yoğunlaşacaksın. Bugünden itibaren rahat ve konforlu yaşamak için bazı kararlar alacaksın. Kimi riskleri dikkatle değerlendirdiğin ve finansal anlamda güvenliğine odaklandığın bir gün olacak. Tam da bu noktada yatırımların kadar, kazançlarını da dikkatle ele almalı, hatta harcamalarını da gözden geçirmelisin. Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisini güçlü bir şekilde hissettiğin bugün, paranı dışında iş hayatında da kontrolü elden bırakmamalısın. Mevcut konumunu korumak mı, yoksa daha iyi bir pozisyona yükselmek için risk almak mı? Bu soru üzerine de düşünmelisin. Kararını maddi anlamda güvenliğini sağlamak kadar hak ettiğini alma arzunla hareket ederek versen iyi edersin. Zira elindekini kaybetme endişesi seçeneklerini daraltıyor olabilir. Belki de en iyisi bugün sakin kalıp ciddi kararlar için yarını beklemek olacaktır. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün bir takım yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Kendini ifade etmek ve anlaşılmak konusundaki ısrarın seni biraz zorlayabilir. Özellikle istediğini elde etme telaşın ve heyecanın seni düşündüğünden çok daha fazla etkileyerek motivasyonunun düşmesine de neden olabilir. Belki de bugün işleri biraz daha oluruna bırakmalısın. Tam da bu noktada Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkilerinden söz edeceğiz. Gökyüzündeki bu güçlü çekim, ilişkilerde kontrolü eline alan taraf olma isteğini de artırabilir. Romantik ilişkinde sevgi dolu ve sıcak yaklaşımın yerini ısrarcılığa bırakabilir. Aman dikkat, tehlikeli sularda yüzüyorsun. Bu aşkın sonu elinden olabilir. Gelelim iş hayatına. Kontrolcü ve güçlü duruşun aslında bir hayli işine yarayacak. Rakiplerine patron sensin dedirtecek ve fikirlerinle ön olana çıkmanın bir yolunu bulacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün ailevi meseleler gündeminde yer alacak. Aile içindeki karmaşayı bitirmek ve sorunları çözmek için harekete geçeceksin. Hatta bir süredir devam eden, ancak bir türlü çözüme ulaşmayan ve kökeni büyüklerine dayanan meselelere de el koyacaksın. Görünen o ki ailenin büyüğü rolünü üstlenerek düzeni sağlayacaksın. Tam da bu noktada gücünü Güneş ile Chiron arasındaki kare açıdan alacaksın. Dengeyi sağlamak için adil bir bakış açısı ile karar merci olmak üzeresin. Bir süredir gündemde olan mal paylaşımı ya da miras davalarında şahitlik de edebilirsin. Fazlasıyla sorumluluk üstlenerek kurduğun düzenden memnun olacaksın. Dahası bu tavrın sayesinde saygınlığın da artacak.
Mükafat olarak aile işinin yönetimi sana geçebilir, bizden söylemesi. Güçlü bir duruş sergileyerek kendinden emin tavırlarınla aşka da bir adım atacaksın. Bol şans. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün eleştiri kabul etmeyen bir tavırla dediğim dedik bir şekilde hareket edebilirsin. Kendinden ve fikirlerinden ödün vermeden ilerleyerek üstlerinde bir takım güç mücadeleleri içerisine de girmen son derece olası. Aman dikkat, Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisiyle olmayı hiç de istemediğin bir duruma düşebilirsin. Kontrolün elinden kayıp gitmesine yol açacak rekabet arzunu dengelesen iyi edersin. Belki bunun yerine fikirlerini projelerinle göstermeyi tercih etmeli, bilgi ve tecrüben ile kendini göstermelisin. Başarılı olacağını kanıtlamaya ihtiyaç duyma, zira sen istediğin her şeyi elde edecek psikolojik güce sahipsin. Hadi biraz da hislerinden söz edelim. Romantik yakınlaşmalarda da kendini rahat hissetmeyebilirsin. İç dünyanda sular durulana kadar geri çekilmek ise yapabileceğin en iyi şey olacaktır. Sükunet ve dinginlik, sana düşündüğünden çok daha iyi gelecektir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün hayatında dengeyi kurmalısın. Profesyonel hayatındaki sorumlulukların ile duygusal ihtiyaçların arasında bir düzen oluşturmanın zamanı geldi. Hislerini işe yansıtmamalı, iş hayatındaki zorlukları ise aile düzeninle karıştırmamalısın. Keskin bir sınır ile her şeyi birbirinden ayırmanın zamanı geldi. Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisiyle derler ya, sapla saman ayrılacak. Ve sen bu dengeye ulaştığında, bugüne dek aile içinde yaşadığın sorunlar bitecek. İş hayatında ise daha yetkin ve başarılı bir duruş sergileyeceksin. Hayat kalitenin arttığını, stresin azaldığını ve kendine daha fazla zaman kaldığını da göreceksin. İşte şimdi sıra sana geldi. Sağlık rutinlerini düzenlemek, spor ve beslenme alışkanlıklarını değiştirerek hayata daha sıkı sarılmalısın. Kendini sevmeli ve bunu sadece sözle değil eylemle de kendine hissettirmelisin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün liderlik yeteneklerinle ön plana çıkacaksın. Etrafındaki sorunlara hızlı bir şekilde müdahale edeceksin. Kontrolü eline alacak, kusursuz olmaya çalışmak yerine huzurlu ve dengeli olmaya odaklanacaksın. İşte şimdi sahip olduklarınla mutlu olma zamanı.
Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisiyle daha fazlasını istesen de ısrarcılığını, inadını ve hırsını törpüleyeceksin. Zaten bu sayede gerçek bir lider olarak göz kamaştıracaksın. Detaylara odaklanan, düzenli ve disiplinli duruşunda eklenince istemeden de kusursuzu elde etme şansını bulacaksın. Her şeyi sorgulayan ve araştıran yapın, eleştirel duruşun seni iyi bir yol gösterici yapacak. Ancak bu aşamada kritik bir karar da vermen gerekecek. Konfor alanından çıkıp rutinlerini bozmaya ve yeni bir işe atılmaya hazır olmalısın. Çünkü daha iyisini elde etmek için mevcut düzenini değiştirmenin zamanı geldi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün uzak hedefler belirleyeceksin kendine. Uzun vadeli planlar yapmaya ve geleceğin için risk almaya hazır olduğunu hissedeceksin. Hayatını değiştirecek kararlar da alacaksın böylece. Güneş ile Chiron arasındaki kare açıdan güç alarak, kontrolü eline geçireceğini aşikar. Peki hayatında neyi değiştireceksin önce? Kariyer hedeflerin mi, eğitim planların var mı var gündeminde? Belki de ikisini de aynı anda ele almalısın. Akademik kariyer yapmak için kendine yeni bir yol çizmelisin. Zeki ve akılcı çözümlerinle başarıya giden yolda neler yapman gerektiğini hissedebilirsin. İç sesine ve sezgilerine kulak ver. Yapmak istediğin şeye adım adım ilerleyecek, bu heves ve heyecan ile başarılı da olacaksın. Aşk hayatında ise işler bu kadar kolay ilerlemeyecek. Uzun vadeli planların tutmayabilir, kalbin kırılabilir. Özellikle evlilik düşünüyorsan, yuva kurmak istediğin kişinin artılarını ve eksilerini bir kağıda yazma vakti gelmiş olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün beklenmedik bir şekilde geri çekilebilirsin. Bir adım geri atarak dinlenmek isteyebilirsin. Her zamanki hareketli ve yerinde duramayan kişiliğin yerini, durgun ve sakin bir ruh haline bırakabilir. Harekete geçmek konusunda biraz isteksiz de olabilirsin bugün. Belki de fazlasıyla yorulmuşsundur artık. Bu yüzden içindeki sesi dinlemelisin. Kendine her zamankinden daha fazla değer vermen gereken bir dönemden geçiyorsun. Sağlığın, hislerin ve arzuların doğrultusunda hareket etmelisin. Bu aşamada özellikle de bedeninin sesini dinlemeli, yorgunluğuna rağmen hareket etmekten kaçınmalısın. Hem ruhsal hem de bedensel anlamda durulma vaktin geldi. Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisi altındayken biraz soluklanmalısın. Zira bugün gökyüzü de enerjini tüketiyor. Hatta gönül işlerine kapılıp duygusal anlamda güçlenme fırsatı vermelisin kendine. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Yay, bugün kariyer hedeflerine ulaşmak için mücadele etmek konusunda biraz geri çekilebilirsin. Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisiyle biraz durulabilir, rekabetten kaçınabilirsin. Bunun yerine sakin ve huzurlu bir yol tercih ederek dinlenmek isteyebilirsin. Belki de bazı hedeflerinden vazgeçer ve yeni hedefler de belirleyebilirsin. Tam da bu noktada ne istediğini sormalısın kendine. Sahi, hayatının bundan sonrası için ne istiyorsun? Kariyer mi, güç mü, para mı yoksa huzur mu? Yolunu belirlemek için önemli bir fırsat gibi görünüyor bu kare açı. Gökyüzünden aldığın güç ile kontrolü elinden bırakıp biraz da rüzgarın götürdüğü yöne gitmek isteyeceksin. Sonunda bir karar verdiğinde doğru olanı yapmanın gururunu yaşayacaksın. Hadi biraz da hislerinden söz edelim. Bugün duygusal anlamda güçleneceksin. Zira istediğini yapmak için hayatına kattığın esneklik sana özgürlük hissiyle karışık bir huzur getirecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün ikili ilişkilerde bir adım geri çekileceksin. Aşkını ilk itiraf eden ya da partnerine duygusal bir şekilde yaklaşan kişi sen olmayabilirsin bugün. Zira Güneş ile Chiron arasındaki kare açının etkisiyle duyguların karışabilir. Ne istediğini bilmeyen bir ruh haline bürünerek bir takım kararsızlıklar da yaşayabilirsin. Tam da bu noktada iş hayatına yönelmek istersen, kariyer hedeflerin konusunda da kararsızlık yaşadığını fark edeceksin. Senin için alışılmadık bir durum yaşıyorsun. Belki de biraz kaybolmuş gibi hissediyorsun. Ancak endişelenmemelisin, bu durum geçici. Üstelik düşündüğün kadar da olumsuz değil. Hatta hislerine karar verene kadar yaşadığın bu kararsızlık sayesinde hoş bir itiraf ve teklif alan kişi de sen olabilirsin. Yani geri çekilmek, değerinin anlaşılmasına neden olabilir. Sadece özel hayatında değil iş hayatında da durgunluğun, eski haline özlem olarak dönebilir. Ne diyelim, belki de değerinin anlaşılması için gereken buymuş. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün güçlü sezgilerinle hızlı ve kararlı bir şekilde hareket edeceksin. Özellikle de finansal kararlar verirken kendinden emin bir duruş sergileyecek ve bazen de haddinden fazla risk alacaksın. Gökyüzü enerjisini Güneş ile Chiron arasındaki kare açıdan alırken riskler karşılığında kazanan taraf olacaksın, ancak yine de fazlasından kaçınmalısın. Kendini garanti altına almayı da unutmamalısın. Üstelik sadece maddi anlamda değil manevi anlamda da güvenliğine odaklanmalısın. Ruhunu ve kalbini korumak istiyorsan, sınırlarını belirlemelisin. Dostlarınla, sevdiklerinle ve hatta ailenle aranda bazı sınırlar ve kurallar olanlı.
Bu sayede kendini koruyabilirsin. Hatta bugün hayır demek konusunda da biraz deneme yapmak iyi olabilir. Tüm bunların yanında kendine biraz vakit de ayırmalısın. Yalnız kalmak ve kendini dinlemek için güzel bir gün. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün ikili ilişkilerini yeniden gözden geçirmek isteyebilirsin. Bir süredir uzaklaşma hissi ve değişim arzusu ile dolu olabilirsin. İşte bunu ortaya çıkarmak ve hislerin doğrultusunda biraz da umursamaz bir şekilde hareket etmenin tam zamanı. Güneş ve Chiron arasındaki kare açı sana yol gösterecek. İstediğini yapmak istemediğin yolda ise sevdiklerin pahasına bile olsa yürümemek konusunda cesur olacaksın. Hayatını ve kendini önceliklendireceksin. Belki de ne istediğini düşünmelisin bir süre. Sosyal çevrenden, ailenden ve partnerinden ne istiyorsun? Hatta sen ilişkilerinde ne kadar fedakarlık yapıyorsun ve karşı taraf senin için neleri göze alıyor düşüneceksin. Böylece hayal kırıklıklarına fırsat vermeksizin kendine bir koruma alanı geliştireceksin. Manevi anlamda güçlendikçe profesyonel başarın da artacak. Kendine her zamankinden çok daha fazla güveneceksin artık. Bol şans. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.